Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin aşırı güçlü olduğu 10 yeni isekai animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen.
なんだろう、この扉。異世界への扉だ。
Gizemli bir kapı açık duruyor ve hayatı boyunca acımasızca zorbalığa uğramış bir çocuğu bilinmeyene doğru cesur bir adım atmaya davet ediyor. Öte yandan paha biçilmez eserlerden oluşan bir istif ve canavarlarla olduğu kadar sihirle dolu bir dünya bulur. Ancak en şok edici keşif dünyaya döndüğünde yanından ne isterse getirebileceğidir. Bu ikili hayatın onu sonsuza dek değiştirmesi çok uzun sürmeyecek. Lise 2. sınıf öğrencisi Rakuro Hizutome tek bir şeyle ilgilenir. Boktan oyunlar bulmak ve onları alt üst etmek. Oyun becerileri rakipsizdir ve hiçbir oyun onun zevk alması için çok kötü değildir. Bu yüzden yeni VR oyunu Shangri-La Frontier ile tanıştığında en iyi yaptığı şeyi yapıyor. Ama Rakuro gibi uzman bir oyuncu bile Shangri-La Frontier'ın sakladığı tüm sırları keşfedebilir mi?
次はうまくやる。やり直すんだ。
今度こそ狡猾に生きる。
もう一度。
もう失敗しない。
Yol arkadaşlarının ihanetinden sonra en güçlü kehanet olan Haruyoshi ölmek üzereydi. Bir sonraki hayatında mutlu olmayı umarak gizli reenkarnasyon tekniğini denedi ve farklı bir dünyaya gönderildi. Sihirbazlardan oluşan bir ailede dünyaya gelen, miras almadığı sihir bir onmyoji olarak önceki yeteneklerle kıyasla sönük kaldı. Durum böyle olunca sihire kimin ihtiyacı var? Eski tekniklerimle bu dünyada hayatta kalacağım diyerek maceraya atılıyor. Efsanevi kahraman ceset tanrısı büyücü ile karşı karşıya gelirken bu çağlar boyunca süren bir hesaplaşmadır. Ancak ortalık yatıştığında bir şeyler yolunda gitmez. Destansı yüzleşmelerinin son anlarında ceset tanrısının son hamlesi tamamen beklenmedikti. Bu son hamle reenkarnasyon büyüsüydü. Uzay ve zamanda Polka Shinoyama adında bir çocuk uyandı ve tam olarak kendinde değildi. İyi ve kötü arasındaki doruğa ulaşan savaşın böyle sonuçlanacağını kim tahmin edebilirdi ki?
自由を望んだ英雄王が転生。最強の美少女。
Kutsal Şövalye ve incelediği her şeyin efendisi kahraman kral Inglis, ölüm döşeğinden kudretli eliyle kurduğu imparatorluğa tepeden bakıyor. Hayatını devlet idaresine ve tebaasına iyiliğine adamış biri olarak yerine getiremediği tek dileği bu sefer kendisi için yeniden yaşamaktır. İktidara gelmeden önce Kendini adadığı bir savaşçı hayatı. Koruyucu tanrıçası Alicia yalvarışını duyar ve onu gülümseyerek ruhunu uzak geleceğe fırlatır. Tanrıçalar gizemli şekillerde çalışır. Inglis artık sadece küçük bir soylu ailenin kızı değil, aynı zamanda 6 yaşında yaptığı ilk reşit olma töreninde şövalyeliğe başlamaya uygun bulunmadı. Bununla birlikte Inglis'in hırsına sahip bir hanımefendi için bu bir başarısızlıktan çok üstesinden gelmek için yeniden doğduğu bir zorluktur. Bir şövalye yapan damarlarında akan kan değil, savaş alanında döktüğün kandır. Perde bıçakta ustalaşmak için yeniden doğmuş olağanüstü bir hanımefendinin efsanesi üzerine açılıyor.
あれ。
Güçlü bir büyüyle hayatına son veren soylularla korkunç bir karşılaşmanın ardından bir sihirbaz ineğinin hayatı sona erdi. Daha fazla sihir öğrenip ustalaşabilmek olan son dileği Saloum Krallığı'nın 7. Prensi Louis de Saloum olarak reenkarne olduğunda cevaplandı. Dileği yerine geldiğine göre artık büyüsünü istediği gibi mükemmelleştirebilecektir.
レイ、お前は生きろ。
3 yıl önce ülkeyi zafere götüren en güçlü asker olan Ice Blade Magician'ı herkes bilir. Ancak gerçek adını çok az kişi biliyor. Ray White. Ray kanlı bir savaştan sonra Arnold Akademisi'ne kaydolur ve hiç sahip olmadığı bir lüks olan normal bir hayatı deneyimlemeye hazırdır. Bu hedefi ilerletmek için buz kılıcı sihirbazı kimliğini bir sır olarak saklıyor. Geçmişin yaraları bugün bile peşini bırakmıyor. Halktan biri olduğu için dışlanmış olmasına rağmen Ray, gururlu ama kibar Amelia Rose, kas beyinli Evie Armstrong ve utangaç ve kitap düşkünü Elisa ile arkadaş olur. Bununla birlikte akademi duvarlarında bir komplo pusudadır ve Ray nedenleri belirsizliğini koruyan bir casusu yakalamakla görevlendirilir. Ray yeni bulduğu arkadaşlarını ve değer verdiği insanları korumak için geçmişiyle yüzleşmek anlamına gelse bile ne gerekiyorsa yapacaktır.
よっしゃー、ちゃんと転移能力使えた。
Mitsuha Yamano bir uçurumdan düşer ve bu noktada kendini bir ortaçağ Avrupa fantezi dünyasına taşınmış halde bulur. Oradayken bazı kurtlarla neredeyse hayatına mal olan bir savaş sırasında dünya ile bu yeni dünya arasında gidip gelme yeteneğine sahip olduğunu fark eder. Mitsuha bu yeteneği elinden geldiğince kullanmaya karar verir. Neden? Elbette emeklilik için para biriktirmek için. Gözünü 80 bin altın sikke biriktirmeye dikmiş ve oraya ulaşmak için yaptığı planların hikayesi bu animede yer alıyor.
なんだここは。
Tamirci Saito hiçbir zaman özel biri olmadı. Hayatı boyunca ortalama notları, sıradan bir atletik yeteneği, sıradan bir işi vardı. Ama başka bir dünyada uyandığında sıra dışı yolu değişir. Burada zindanların derinliklerine inen görevlerde ona savaşçılar, büyücüler ve elfler eşlik ediyor. Ve Saito ihtiyaç duyulmasının nasıl bir şey olduğunu ilk kez anlıyor. Ne de olsa kilitli hazine sandıklarını açmak ve müttefiklerinin ekipmanlarını tamir etmek için tamirciden başka kime güvenebilirdi ki? Basit bir teşekkür ederim ile başlayan bu hikaye sıradan bir insanın tatmin edici yaşamının hikayesidir.
あの。
私は勇者じゃないみたいですし、地味に暮らしていこうと思います。
27 yaşındaki Mukoudo Tsuyoshi diğer 3 kahramanla birlikte bir krallığı gizemli bir tehditten kurtarmak için bir fantezi dünyasına taşınır. Ancak kısa süre sonra Tsuyoshi'nin kazara çağırma ritüeline sürüklendiği anlaşılır. Tek becerisinin modern Japonya'dan gıda ile ilgili süpermarket ürünlerini satın alabileceği ve elde edebileceği bir arayüz açmasına izin veren yiyecek menüsü olduğu ortaya çıktı. Düzensiz bir şekilde saraydan kovulan Tsuyoshi kendi yeni dünyasına doğru yola çıkar. Bununla birlikte bu dünyanın bilmediği lezzetli yemekler yaratma yeteneği kısa sürede meyvelerini verir. Hatta efsanevi kurt Fenrir'i kendine çeker. Fenrir yiyeceği o kadar kapılır ki yaratık hemen Tsuyoshi ile bir sözleşme yaparak ona tanıdık olur. Bu tuhaf efsanevi varlığın ardından Tsuyoshi bir tüccar ve maceracı olarak işe başlar. Seyahat eder ve bu dünyanın sakinlerini her zaman şaşırtan, ağız sulandıran yemekler pişirir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.